Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size meşale nasıl saklanır onu göstereceğim arkadaşlar. Onun için Özge arkadaşlar, yani yanlışlıkla Özge demişim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, ben burada bir tane yapmıştım. Arkadaşlar, durun. Arkadaşlar, şurada bekle diyeyim arkadaşlar. Unutmuştum da eklemeyi arkadaşlar. Yanlışlıkla eklemeyi unutmuşum. Arkadaşlar, öyle diyeceğim işte. Arkadaşlar. Şu şeyde beklememizi ekleyelim arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar. Şu şeyde peki ekleyelim arkadaşlar. Şeyde peki de ekleyelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Sonra da size nasıl meşale saklanacağını göstereceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu aynı aydınlık tane seti benziyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bir tane set yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, size hemen göstereceğim arkadaşlar. Böyle değil. Bunu altına koyamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Böyle de koyamıyorsunuz. Meşaleye tıklayınca üstüne koyuyor arkadaşlar. Koyuyorsunuz. Arkadaşlar, böyle set diyeceğim arkadaşlar. Oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar, size nasıl 64 tane komut bile olur onu göstereceğim arkadaşlar. Bir create çekeyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar, create çekiyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar, create çekmeyi yorumlara yazın. Unuttum da arkadaşlar. Chest'ime full şey komut bloğuydu arkadaşlar. Onun için dedim de. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar, asla bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Siz ilk başına falan biliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen yazayım arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bulalım diye. Arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bunları yazıyorum ben. Şu an arkadaşlar. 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 Çok hızlıca yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şuraya 64 yazın arkadaşlar. 64 tane komut bloğu geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Kanalıma gelip abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bay bay.